Kocaeli Stadyumu'nun oradayız. Geçtiğimiz gün Kocaeli Stadyumu'nun etrafındaki yollarla ilgili bir tartışma yaşanmıştı. Kocaelispor Manisa Spor maçında vatandaşların yoğun bir şekilde stadyuma gelmesi sonrasında çevredeki araç trafiği ve park etme ile ilgili sorunlardan sonra vatandaşların stadyuma ulaşma ile ilgili sorunları ortaya çıkmıştı bir fotoğraf karesinde. Dereden geçmek zorunda kalan vatandaş fotoğrafları çıkmıştı. Biz de gelip bir tespit yapmak istedik. Kocaeli Stadyumu buraya hızlıca yapıldı, evet, ama yapılmadan önce sanırım çevre düzenlemesi noktasında pek adımlar atılmadı. Şu gördüğünüz gibi çevresinde belki daha etkili bir otopark alanı çevirme çalışması yapılsaydı daha farklı olabilirdi. Şu gördüğünüz binaların çoğu istimlak projesi içine alınmış. Bunlar belki daha önceden alınsaydı 33 bin kişinin hücum ettiği bir maç sırasında yaşanan olağanüstü görüntüler oluşmazdı. Bunları görüyoruz. Çevre, yani böyle yeşil alanın üstüne kondurulmuş bir stadyum görüntüsü var. Çevrede hayvancılık yapan vatandaşlar ve sanırım böyle binlerce kişinin rağbet ettiği bir anda ulaşımla ilgili sorunların yaşanması kaçınılmaz. Mesele bu. Yani önceden önlem alınmaksızın, çevre düzenlemesi yapılmaksızın bir stadyum yapılması gördüğümüz kadarıyla bir sorun. Şu an için gördüğümüz mesele bu. Vatandaşların geçiş yaptığı dere ile ilgili de bir tespit yapacağız az sonra. Şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar. Kocaeli Stadyumu'nun etrafını araştırıyoruz il yönetimimizle. Gördüğünüz gibi stadyuma şöyle uzaktan da baktığımız zaman yani bir yeşillik alanın ortasına bir stadyum kondurulmuş. Etrafında hani otoparklar yeterli oranda bir miktar yapılmış, yeterli oranda yapılmamış ve maç günleri önemli bir izdiham olduğu görülüyor. Burada da yol yapım çalışmalarını sonradan akletmişler. Şöyle gördüğünüz gibi burada böyle bir yol yapım çalışması var. Üst geçit yıkılmış ve orada arada bir dere var. Oradan insanlar geçmeye çalışıyorlar. İşte yolu uzatmadan ileride bir uzak yol var. Oradan değil de kısa bir şekilde buradaki dereden geçerek karşıda bakın iş makinelerinin olduğu yerde bir dere var. Yıkılan bir üst geçit var. O aradan derenin üstünden geçerek bu kapanmış yoldan yürüyerek gördüğünüz gibi Stadyuma ulaşmaya çalışıyor vatandaş. Ama tabii iktidarın her zaman yaptığı bir şey bu. Hızlıca bir şeyler yapmak, ondan sonra olması gerekeni düşünmek. Olması gerekeni sonradan düşünmüşler. Oraya bir stadyum kondurmuşlar fakat çevre düzenlemesi, yapılması gereken yollar, düzeltilmesi gereken üst geçitler ihmal edilmiş. Bu ortaya çıkıyor. Biz biraz daha araştırmaya devam edelim.
Falan bizim seri hanımlar falan geçemiyor şu an. Mağdur yani, ben dedik ki buraya bize köprü gibi geçici olaraktan bir köprü yapın veyahut da büz atın. Biz hayvanlarımız var.
Ne kadar süredir yapılmıyor bu?
Yani 2 ay geçti burası başladı.
Burada üst geçit vardı herhalde.
Burada köprüyü kırdılar. Bu köprüyü kırdılar.
Buradaki köprüyü kırdılar.
He, evet, kırdılar köprüyü. Burada bayağı bir şey yaptı bu toprağın olduğu yerde. Bayağı aynı köprünün ayağını. Bu eskiden İskender Ataş'ın yaptığı köprü bu.
Evet.
İskender Ataş yaptı onu işte bunu. Onunla kaldı yani, güzel köprümüz güzeldi ama sağından solundan artırıp geçiş yapabilirdi.
Biraz yaklaşalım.
Otobanı öyle yarım bıraktılar. Burayı böyle yarım bıraktılar. Ben anlamadım bunlar yani firma olaraktan, yani şey olaraktan firma yani ileri gitmek istemiyor. Yağmur, yağış çalışamıyor.
Firma çok yavaş iş yapıyor.
Yavaş, yavaş.
Burada vatandaş mağdur oluyor.
Mağdur. Çok.
Sizin ev ne tarafta kalıyor?
Benim evim burası.
Ha, siz burada, şimdi eviniz şu tarafta.
Evet.
Buradan karşıya bahçenize geçmeye çalışıyorsunuz.
Evet, geçmeyi.
Ama büyük sıkıntı var. Buradaki köprüyü yıktılar. Yeni bir köprü yapılması uzun sürüyor.
Evet.
Allah bilir hangi müteahhit buradan rant elde ediyor.
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum müdürüm. Burada taşlar vardı. Betondan şey falan vardı.
Şurada.
He, burada ufak ufak beton attık. Dün tuttular. Burayı da ağaç aldılar.
Kapattılar.
O taşlardan geçiyordu.
Ha.
Çamurun çorağın içinde taşların çizmeyle geçiyordu. Bahçe, seradaki fidelerimizi sulamak için geçiyorduk.
Şimdi mesele şu.
Geçemiyoruz.
Yani sen karşıdan bahçene ulaşamıyorsun. Maç olduğu zaman da taraftar buradan karşıya geçemiyor.
Aynen. Aynen.
Suyun üstünden yapay köprüler oluşturup karşıya geçmeye çalışıyor.
Aynen.
Aynen değil mi bu?
Aynen, aynen, aynen.
Ne yapmak lazım sence? Burada mesele nedir?
Vallahi bilmiyorum. Ben anlamadım buranın şeyini. Bu bize bir düz veyahut da bir geçici yol istiyoruz biz bahçe için.
Bahçe için diyorsun.
Evet.
Bir de taraftarlar geldiği zaman bir rezalete dönüyor burası.
Aynen, aynen. Yine Alike'yi dolanıyorlar. Alike'deki köprüyü dolanıyorlar. Sıkıntı olmuyor bazen. Evet, şey olanlar kısa yoldan geçmek isteyenler buradan kalıyorlar yani.
Kısa yoldan geçmek için.
O vaziyet.
Anladım. Mesele bu.
Evet.
Peki. Teşekkürler.